E zaten duymuyorlar ki beni.
Ah, ölmemişim. Daha doğrusu çıkmamışım.
Anahtarı buldum.
Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Doors oynuyoruz. Biraz önce video Salih yüzünden gitti.
Çok kötü bir laf söylediğim için arkadaşlar.
Evet.
Sinirlendim bir anda.
Kapattım. <laughs> Arkadaşlar biraz aceleciyim. Elimden geldiğince
Ve düşündüğüm şey olduysa ben açacağım.
elimden geldiğince konforlu yapmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Evet, düşündüğüm şey kapı var.
Lütfen azıcık düşünün yani. Ben şimdi buna elli lira verecektim ama vermedim. Ee,
Ne?
ne yapacağız biz? Bittik Salih.
Açtım.
Maymuncuğun mu var?
Evet.
Önümdeymiş ki ya anahtar.
Nasıl?
Çık çık çakmak o.
Bak anahtar, anahtar olsaydı kendime söyleyecektim.
Arkadaşlar. Hiç söylemedim bu arada. Doğru oynuyoruz yani. Bir kere bile söylemedim. Yani. Oyundaki karakterleri söyleyeyim. Seek. Küfür değil bu arada asla. Siyah bir tane canavar. Aha, pıst dediğim ya. Hani pıst söyledim. Ya neredesin oğlum? Arkadaşlar pıst gelince iki üç saniye bekliyor. Bulamazsam bir saldırıyor anasını eşek. Yarı can, yarı canından daha hızlı gidiyor.
Geldin mi?
yüzde yirmi beşi. Hadi koş. Koş. Vent. Tamam gel Rush'a bakalım.
Rush'ı göster dedim.
Arkadaşlar. Bakın Rush. Aa.
Vallahi Rush'ı gördüm ben.
Gösteremedim. A S var ha. Aşağı eğil. Bakın A S'i size göstereceğim ama canım, canımın gitmemesini istiyorum. Bakın o yüzden şöyle göstereceğim ben.
O yüzden sensin ya.
Ananı. Bu kadar gösterebilirim.
Arkadaşlar ölecek sizin yüzünüzden. Vallahi.
Ha işte gösterebildim.
Hadi gel.
Ha arkadaşlar bu. Şöyle gösterecektim.
Rush geliyor.
Bekle, emin olmadan gitmeyelim.
Rush mı ya?
Işıklar yanıp sönünce dzz diye şey geliyor. Rush geliyor. Rush'ın kim olduğunu biraz önce söyledim. İlk defa yapanlar için diyorum bu arada. Yeni gelenleri söylemiyorum. Tabi dört kere bitirdiğim için oyunu söylemedim bu arada. bin sekiz yüz yetmiş iki param var. Biraz önce video çekiyordum arkadaşlar. Söyleyeyim anıyla. Vallahi çekemedim. Gitti vallahi. Videoyu unutmuşum herhalde, kaydetmeyi mi açmayı mı. Video çekmedim. Çekmemiş anasını. Ben de bitti. üç yüz para boşuna gitti. Bütün her şeyi almıştım. Göz var ha, korkma.
Biliyorum biliyorum.
Bir de bildiğiniz üzere figür var. Aha, Seek dediğim karakter bu. Kesinlikle küfür değil yalnız. Herkes diyecek şimdi dalga mı geçiyorsun bizimle.
Aha şimdi dalga Yoluyla
Heh. Evet şimdi. Dur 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 Salih. Benim canavarım gelsin. Bekle. Heh. Arkadaşlar tam böyle önünde göstereyim. Bu.
Bakın
Bakın.
değil arkadaşlar.
Yani. Şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Yani kapı açılmıyor.
Bekle, birazcık zor açılıyor. Açtım ben senin için. Bu sefer sağ. Açıyorum zaten. Arkadaysan ne güzel. Çünkü senin için açıyorum. Şimdi sol, öteki taraf yani.
Hayır sağ.
İşte sağ. Arkadaşlar şimdi Seek bana saldırmayacak biliyor musunuz? Arkadaşlar Seek bana saldırmayacak biraz sonra.
Aleykümselam sana.
Bakın arkadaşlar Seek saldırmıyor. Düdüdüt.
Ben ateşe değdim, canım çok az.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Seek bizden kaçıyor. Bakın. Bakın gördünüz mü? Allahu Ekber. Bir şey olmadı yalnız.
Anam ölüyorum.
Söyledim ki ben. Hem takipçilerim zekidir benim. Oynamışlardır oyunları.
Abi gittim ben.
<laughs> E. Üf. Foşurt. Aga ne oluyor? Salih bir alamadık artık. Nerede bu anahtar?
Aldım.
Şükür yani sende. <laughs> Aa, Salih'in arkasındaki gitar şeydeki gitar. Rock. <laughs>
Bu gitar bedava arkadaşlar.
Hey. Hızlı aç yoksa öleceğiz. Rush maş yok yalnız diyeyim. Arka tarafta kaldı işte.
<laughs>
Elimden geldiğince konforlu göstermeye çalıştığım için ışıkları açayım. Bu ses ne diye sorarsanız sizce kimin sesine benziyor? Kuşumun.
Zaten ses duymuyorlar ki. Beni, beni de duymuyorlar.
<laughs> Duyuyorlar ben seni. Neredeyiz? Elimden geldiğince konfor. Bak bak bak. Bak işte bundan bahsediyorum. Ha şimdi Rush'ı göstereyim bir daha. Hoppa. Videoyu durdurup bakabilirsiniz.
Ana.
Hiç izleyen adam falan var mı?
Vent var vent. Gel.
Geliyorum. Burası vent tabii ki de hiçbir şey olmuyor. Ama çok güzel bir oyun doğrusu. Discord sunucumuza katılmayı yine unutmayın. Salih bekle. Bekle. Gelecek.
İki kez üst De gelemiyor diye biliyorum.
Bekle.
Yok gelmiyor.
Dur dur. Fake de olabilir.
Yok gitti.
Fake. ellinci kapı arkadaşlar. Arkadaşlar ellinci kapıyı bilenler bir like atsın bakayım. Görmek istiyorum. Aha.
Bir kitap var yanında.
Aha bak ben gördüm. Bak bir tane şurada var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunun ismi kendisi figür. Kendisi kör. Öldürmeye çalışıyor bizi. Ama sonuçta kör olduğu için sadece kulakları o kadar iyi duyar ki kendisini. Allah'ın eşeği her, her yerde duyuyor. Allah dur dur. Sen, sen hemen kendi yerine geç, koruma yerine.
Gelmiyor.
Arkadaşlar Salih birazcık da olsa kötü oynuyor da o yüzden onu koruma alanına alıyoruz. Size olabildiğince oyunu öğretmeye çalışacağım.
Hı. Ben geçiyorum kendi yerime.
Salih geçme, gelecek. Aşağı katta mı lan o?
Hı. Ben beş tane buldum bile. Baksana.
Nerede ama?
Bak aşağı.
Birazdan öleceğiz bu arada. Şaşırmayın yani.
Abi biz ayakta dursak, hiç kıpırdamasak bizi fark ediyor mu?
Hı, bakın. Böyle. Gördü muhtemelen seni.
Yok görmedi.
Bir hareketler yapıyor cool amcam. Hadi git. Arkadaşlar şimdi kitap aramamız lazım.
Ben ararım.
Son kitap burada da değil. Salih geliyor, gel şuraya. Dolabın şeyin arkasına. Tamam cücükşüm, seni çok seviyorum, anladık. Hey Salih, senin kafanın içindeyim ve şapkan şu an bende var. <laughs> Şapkanın içi rainbow.
Ben de senin şeyini görüyorum.
Herhalde bandajımı ağzıma bağladığım oyunda. Çok güzel olan. Daha doğrusu oyundaki maskem bile çok güzel. Hadi bak orası. Hadi hadi ev, evin orası senin.
Ben aldım, burada bir tane daha kitap vardı.
Geliyor.
Fark ettim Zeki'yi. Git salak git. Git figür. Kör oldu kör. Tam bir geri zekalı ya.
Aşağı iniyor. Arkadaş. Kurttan chess artık
Sen ne yazacaksın?
Yok.
Kötü bir şey yazacaksan açmayacağım.
Yok hayır.
Ha.
Şimdi.
Arkadaşlar ne?
Ses duyunca kitap var demek. Sen desene.
Dedim. Hı. Ben heykelim.
Abi bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar heykelim ben. Heykelim ben. Dur Salim heykelim.
Heykel kendiliğinden nasıl kullanılıyor da.
İzleyin şimdi grafikleri düşünün nasıl şeyler oldu. Hoppa. Yemin ederim etraf aydınlandı. Hayır, aha buldum. Aa, altı, yedi, sekiz. Son bir kitap baştan demesi. Bak bak bak. Gel gel, çok öldüreceksin sanki.
Şifreyi biliyorsan söyle.
Geç kör dayı geç. Ana ana.
Şifre ne? Hatırlıyor musun?
Hayır. Zaten yedi, yedi kitap var. Burada bazı şeyler veriyor. Bunları isterseniz okuyun. Normalde bitirmiştim ama.
Selam figür.
Neyse arkadaşlar, bu bugünlük e, doğrusumuzdu. Yarın da yine yapacağım.
Aa, şimdi ölme yeri geldi.
Sen, ben de Üf, ayarlar ne alaka? Tamam. Görüşürüz. Bay bay.